Kocası tarafından yıllarca sömürülen bir sanatçımız var. İsmi ise Margaret Keane. 1950'lerde Amerika'da büyük gözlü çocuklar ve kadınlar çizen bir ressam ortaya çıkıyor. Bu figürler duygusal görünümleriyle kısa sürede tanınıyor ve herkes bu resimleri yapan kişinin Walter Keane adında bir adam olduğunu sanıyor. Gerçekte ise bu resimleri yapan kişi Margaret Keane. Eşi Walter, Margaret'in yaptığı resimleri kendi adıyla satıyor, röportajlar veriyor, ün ve servet sahibi oluyor. Margaret tabii bu durumu sonradan öğreniyor ama eşinden çok korktuğu için sessiz kalmak zorunda kalıyor. O dönemde de kadınların sesini duyurabilmesi o kadar da kolay değil. Yıllar sonra Margaret cesaretini topluyor ve eşinden ayrılıyor ve sessizliğini bozuyor. Margaret eserlerin gerçek sahibini göstermek adına Walter'a dava açıyor. Jürilerin önünde her ikisinin de resim yapması bekleniyor. Ve Margaret da herkesin önünde daha önce yapmış olduğu bir resmi tekrardan yapıyor. Gerçek ortaya çıkıyor. Büyük gözlerin ressamı Margaret Keane. Ve o ünlü büyük gözler sadece tablolarla sınırlı kalmıyor. Powerpuff Girls'ün yaratıcısı Keane'in resimlerinden ilham alarak kızların gözlerini tasarlıyor.